Affetmenin psikolojisi. Günah, suç, ayıp kavramlarının sınırlamaları ve kısıtlıkları olmasaydı toplumsal hayat söz konusu olamazdı. Bazılarında birbirleriyle çok sıkı biçimde iç içe, bazılarında içlerinden birisi daha öne çıkmış halde olsa da her toplumda bu üç kavram önemli bir rol oynuyor. Devletin kurum ve kuruluşları onları temel alarak şekilleniyor. Akademide esasen günahla ilahiyat, suçla hukuk, ayıpla etik ilgilenmekle birlikte birçok bilim dalına uzantıları var. Her birinde devasa bir külliyat birikmiş vaziyette. Bizim içinde yer aldığımız psikolojik bilimler hem hepsiyle ilgili hem hepsinden daha farklı. Çalışma alanımızın farklılığı nedeniyle kavramlar nispeten değişik içerikler kazanabiliyor. Devamı için yenişafak.com.